Murat, seninle konuşamadığım için, her konuşma çabamız birbirimizi suçladığımız bir kavgaya dönüştüğü için bu mektubu yazıyorum. En azından bu yolla senin beni yargıladığın, benim sana kızıp hiç istemediğim şeyleri söylediğim kavgalar gibi olmadan kendimi ifade edebilirim. Kırgınlıkların tamiri mümkün mü bilmiyorum ama ben deneyeceğim.
Hep senin yüzünden, her şey senin yüzünden. Şu hayatım gittiyse ellerimden, aslında her şey senin yüzünden. Yine de çalmadan duramam kapını, o kapını. Bir hırsız gibi her an tetikteyim. Açıp da kilidi girersem içeri, neyim var neyim yok alır giderim.
Yeni tanışan sevgililer değiliz neticede. Senelerdir evliyiz. Bunca senelik emeğimiz, çocuklarımız var.
Aslında her şey senin yüzünden.
Evet, evlilik eğlenceli bir lunapark değil. Olsa olsa savaşta bir sığınak. Benim başka sığınacak kimsem yok. Güvenecek de. Biliyorum zaman zaman savaştığım sen oldun. Bu bizi yıpratmış, heyecanımızı azaltmış olabilir. Zor zamanlardan geçiyoruz. Bunlar normal. Hepsini atlatacağımızı biliyorum. Bir arada olmalı. Kararlarımızı birlikte almalıyız. Benim başka bir isteğim yok.
Hep suçladım, kurtulamadım elinden. Mahkum ettin sözlerinle beni sen. Hep senin yüzünden. Aslında her şey senin yüzünden. Yine de çalmadan duramam kapını, o kapını. Bir hırsız gibi her an tetikteyim.
Tek ihtiyacımız evliliğimize sıkı sıkı sarılmak.
Açıp da kilidi Girersem içeri, neyim var neyim yok, alır giderim.
Bize inanıyorum.
Hep senin yüzünden. Biliyorum aslında her şey benim yüzümden.
Uyanmışsın. Benimki de saçmalık karşımdasın tabii ki.
Uyandım çoktan.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. <laughs> Lütfen sadece bakacağım. Hadi ama ben beyaz yakalıyım. Hadi. <laughs>
Seni bir gün bu esaretinden kurtaracağım, haberin olsun.
Ah, ah. Biraz zor. Evet. İşe gitmeden biraz zamanım var.
Gerçekten mi? E süpermiş, tamam. Hemen plan yapalım o zaman.
Hı hı.
E, kahvaltıya gidelim. Zaten kurt gibi acıktım. Seni çok güzel bir yere götüreceğim. Eminim daha önce böyle kahvaltı etmemişsindir.
Tamam peki.
Bu da bende kalacak.
Patron sensin. Ne yiyeceğiz?
Söylemem, sürpriz.
Ben her şeyi yemem.
Yaramazlık yapmak yok Murat Bey. Yiyeceksin.
Ececiğim oynama tabanla, bitecek onlar.
Günaydın.
Günaydın.
Anne babam nerede?
Erken çıktı. Ececiğim bitecek o zeytinler, hadi.
Tamam benim zaten işim var. Ben kendim giderim.
Ne işin var? Derinciğim.
Hı.
Atlı mı kovuluyor arkandan, ne işin var dedim.
Anneciğim işim var dedim ya. Bahar'la buluşacağız. Şarkının üstüne çalışacağız.
E, öyle söylesene.
Bana bak, heyecanlı mısın sen?
Anne benim iki gündür kalbim çıkacak ya. İnşallah babam mutlu olur da bütün bunlara değer.
Ya olacak.
Ya bilmiyorum. Ya beğenmezse ya da saçma da bulabilir.
Bak, babanı çok iyi tanıyorum hayatım. Sen bana inan, sürprizimize bayılacak.
Hı. Ay beklediğim mesaj geldi. Anneciğim ben çıktım. Hadi sizi öptüm.
Hadi bak gidiyor ablan.
Görüşürüz fıstık.
Hah, şimdi diyecektim ki o domatesi niye yapıyor? Hı hı.
Kiminle mesajlaşıyorsun? <laughs>
İş için bir arkadaşımla buluşacağım da onunla haberleşiyorum.
Şurası mı?
Aynen.
Hiç de korkutucu bir yere benzemiyor.
İçeriği görmeden karar verme istersen.
Girmem ben de o zaman.
Gireceksin.
Pardon.
Akşam eve gelmediğini çocuklara söylemedim. Seni erken çıktı biliyorlar. Haberin olsun.
Kimmiş o canını sıkan?
İş ne olabilir ki başka? Sen geç, ben geliyorum iki dakika, olur mu?
Tamam. Ama geç kalma. O kadar açım ki masaya gelen her şeyi yiyip bitiririm, haberin olsun.
Alo.
Efendim?
Dün gece ofiste kaldım.
Bu gece evinde kal lütfen.
Nasılsın?
Babama gideyim diyorum bugün.
Biz niye konuşamıyoruz Yasemin?
Efendim?
Yok bir şey. Tamam peki, selam söyle. Selam söyle. Hı. Yürü Murat, yürü git.